One headshot. Two headshot.
Thirteen three.
Oy bala.
Ой, бля!
At önüme geçme, adam var orada.
Aa!
Abi ben arka oyun indirirken benim F P S drop yiyorum. Niye benim F P S'im düşüyor ya?
Acaba diski yazdığı için olabilir mi?
Ya Ya bakarım disk yazmasını. Zaten ben boşuna indiriyorum şu oyunu hala diyorum ama neyse indireyim, bir saat oynayıp çıkacağım.
Oha, Emir yine oyun beğenmiyor.
Aynen, Bahadır oyun beğenmiyor. Şey değil mi? Böyle aralıksız izleyene kadar Overcooked oynuyoruz. Çok eğlenceli bir oyun çünkü.
Biliyorum, ben LoL oynayalım onun yerine.
O LoL'ü oynamıyorum.
Uf, ne oynuyorsun reis?
Hiçbir şey oynamıyorum.
Hiçbir şeyden daha da cool.
Yo, bir şeyler indiriyorum. Benim bilgisayar.
Hiçbir boku beğenmiyorum dedim.
Aynen. Aynen. Neyim ben, Türk Bahadır mıyım?
Aynen aynen.
Aynı oyunu kanka üç gün boyunca aynı aynı yeri yapıyorum.
Evet.
Ya blok Vatanın sesi kasıyor, ne garip.
Senin bilgisayarın yarrak gibi oldu anlaşıldı. Var.
Let's punish him, let's punish.
Evet, çok olmasa da çok biliyorlar.
Nice.
Zengin bal.
Nice.
Bayağı.
What are you doing?
Abi Frostpunk mı indirdin?
Ha.
Kaç F P S alıyorsun?
Zaten. altmış falandır herhalde, kasmıyor öyle de.
O.
O kadar iyi. Hani böyle bir ortamda sen nasıl kurulurdun yani, böyle şey mi amına koyayım?
Flash, flash.
Roma şehri mi kuralım böyle bir ortamda?
What the fuck?
Tabii ki de.
Why you da?
Aynen. Ne kadar sıkışık, ne kadar canlılık bir arada o kadar fazla.
Yani şu
Buhar çekirdekleri. Buhar çekirdeği ne kankam? Bakamıyor muyuz?
No no.
Çünkü ben onu o gün kadar üşenip yapmadım. Son gün yaparım diye.
Oh.
Diyorsan Stellaris oyna.
Sanki.
No.
Biraz
Ya ben öldüm harbi ya. Ya bu nasıl iğrenç bir bizon skin'i ya.
Ya kes, neyse üzerine anime kızı olsun.
Anlaşılmıyor ki grafiklerden.
P P Bizon.
Bahadır biliyorum Bizon çok yetenek istiyor.
Of. İstemiyor mu?
Gördüğüm en coolsuz silah olabilir.
Bizon.
Hmm, yetenek.
P P Bizon.
Ha.
Aa, random eşat attım lan adama. Puha. <laughs> Neyse.
Kebab.
C S G O olur gibi.
Oh. Kebab.
Alın amına koyayım, çelik çıkardım.
Oh no no no.
Çelik çomak.
Of, Bizon ne kadar da iyi oynatıyor, gördün mü? Nasıl koşuyorum Bizon'la?
Yo, lucky boy.
Çok yetenek istiyor biliyorum.
Çok yetenekliyim, teşekkür ederim ya.
The fuck?
Abi bunun ne kanka? Oto moto birbirlerinin üstüne geçmiş oturuyorlar.
Oh.
Sikim etti bayram.
Telefonla oynama.
Telefonla mı oynayayım? Telefonla mı oynayayım?
Telefondan.
Ata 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 adam burada masa üstünde duruyor. A P al, A P al, A P al, A P al.
Bak sağlarım lan, ben neyim böyle?
Allah, bu arada direkt dümdüz böyle başkan falan olsam direkt dümdüz kural. Herkes çalışmak zorunda.
What?
Çocuk.
Bir adam.
İşçiler kömürü siktirin amına koyayım. Konuşmuyor.
Abi gece... Niye? Odun getirin lan eve. İpneler.
Güzel kas attı bizim arkadaki çocuk bana bu arada.
Onlar nerede çalışmaya gidiyor ya?
dört asistim oldu. Bu pezevenk bana full asist attı. Ata güzel A K'miş. O yolla bakayım o A K'yi sen bana bir.
Give me my A K.
İbne misiniz oğlum? Bazen niye uğraşıyoruz diye merak ediyorum. Acaba ölmedi olabilir mi? Sıkıntı sayısı ve sağlık merkezinde uzun dönem materyalimiz yok. Belki de kısa bir...
Ne?
Bebek.
Lütfen ben sana.
Çocuk iş. Kardeşim götünüz donuyor, siz ne yapıyorsunuz ya?
Aa, harbiden Emircan'a bak bir de amına koyayım. Erkek gibi çalışıyordu. Sabah yedi akşam yedi böyle.
Ooh.
on iki saat.
Come on, come on, come on.
Neyse kriz vadesi ama böyle tak gibi on beş tane boş
Fuck you suka.
Oha fuck you suka suka normal suka yazar gibi diyorum neyse.
mühendis, mühendisler. O zaman bir tane de yemekhane de yakında dursun.
Bak. Ana yerde res.
Hayır. Bullshit lan.
İyi ölmedi <laughs> sanka.
Mermi birkaç silah mermisi yokmuş.
Bu halk ölmeyecek ama odun yetmiyor bu halka. Nasıl bir halksa odun yiyorlar bildiğin.
O nedense.
Aynen. Abi bu arada C S olur gibi biliyor musun? Adam Ata Hasan var kanka.
Sus ya.
Hasan'a headshot direkt dönüyoruz. Hasan aldı avucuna.
No, no, no. <laughs> Хорош.
Rajbi miydi? Abi yine Rus'un mikrofonu çok iyi.
Didn't
Bu ne?
Hazericiler mi konuşuyor yine?
didn't Kemir.
Oh,
Yok oğlum, bir şey demiyorlar.
Bas siktir lan.
Kemir kefir.
Bir dakika kazalacak yok.
Bak kanka kemir kefir muhabbeti dönüyor.
Şey ne?
Bak kanka Bahadır meme buldu kanka Ruslar direkt.
Ha, Rus kız gelmiş Osmanlı.
Kemir kefir.
Sıcı sıcı mı?
Kemir kemir.
Kanka chatte kemir kefir de muhabbet dönüyor.
Four rush, three rush, three rush guys.
Ya düşünsene. Kemir kefir esprisi.
Maybe help me green.
Jeneratörü kapamasa mıydık ya?
Thanks. You fucking nice.
Oo.
Ara gaz verdiremiyor muyuz ya şeye?
Ah. Bela.
Güzel şans.
Hayır tabii ki diyormuş.
No scope headshot attı yine. Yine no scope headshot yedik. Herkes no scope headshot atıyor zaten bana. Direkt dümdüz gel kardeşim at headshot'ı direkt. Herkes şaka maka no scope headshot atabiliyor. Ben otomatikman kafam böyle hitbox'ım kanka T F iki mantığı. Arkadan headshot falan yiyorum. Bir, bir mermi ölüyor. S M G'li atsanız bile bir mermi ölür adam.
Has died.
What the fuck? What? What?
Bir can. S M G'li bir can atsanız ölüyor.
Look, look, you see, you see.
Sasoli be. Emir.
Evet bu arada Bahadır onları motive etmek için Jojo izlet.
Bak yine acıktılar. Beyler yemek yiyin, nasıl fikir? Yiyecek payınız var da.
Long.
Canlı adam var. İsmi mister Satoru.
Ekonomi.
Weapon.
Bir mermi mi atmışlar? Herkes bir şey Ha,
Abi aç salon yemek.
Nice.
Ben anlamıyorum.
herkes herkes bir avuk oğlum avuku bırakıp da mı gelmiş?
Orada yemekhane.
So easy.
Aa, adam avuku bırakıp gelmiş.
Yazıyor.
Oh, uh, I see you can speak Russian.
No.
Oh yeah, бля!
Ay bile.
Adam adam Rusça konuşun diyor. Sanki ana dil Rusça.
Ben I'm Turski, Turski, what the fuck?
No, I know what uh, Turkey.
Hmm.
I. Mm.
Hmm.
Adam Türkiye mı dedi bana böyle geliyor. Bu tam mar mar Ruslardan kanka. Kebap bile bilmiyor kanka. Kebabı bile bilmiyorsan zaten kanka yaşam anasını.
P doksanı, P doksanı.
Ya bu ne oğlum? Hepsi rushlamış bunları.
Nice.
Ben
Там еще один должен быть.
Bak ya dört kişi aç.
Kill him. Good.
ben geliyorum ya. iki dakika A F K.
Pasta yiyebilirler lan aslında.
Wow.
Düşündüm de.
Nice. Nice.
Oy oy oy.
Abi acıkıyorum ya ben
Bahadır ağlıyor musun başka
Я говорю, слева, не справа.
konuştuğum, konuştuğum şey Rusça da olsa niyet diyorum abi Rusça oluyor.
Kes lan.
Knife.
Adamın tekrar dediğini
А папу взял. Hit you can kill.
ya.
Ah.
Where knife?
Sokucu Emir vardı bir de sokucu Ataçı çıkmış artık.
Oy. Sokarım ha.
Where uh, your kefir?
Çok sokarım Emir gibi.
Emir kefir.
Emir'den iyi sokarım.
Jax'la sokarım be.
Sokarım buna ha. Dikkat et olayko. Ya ondan sonra aybelet olursun.
Atölyenin tipe bak lan. Ana.
Ver kefir.
Abi kemir kefir ya. Mı? Adam kemir kefir diye mi dolaşıyor ya?
Evet.
Mal mı?
Bela.
Lan
<laughs> It's Kemir. No, it's kefir.
Ya bu ne oğlum? İz kemir kemir. Bu ne oğlum? Çete bak anasını ya. Yine başladık.
Where kefir?
Emir kefir.
Aha. Kemir kefir.
Çok iyi.
Change your nickname please. Vay. Neden değiştiriyorum ki?
Oturum mu açayım?
Вадим, тебя, возможно, эту катку повысит.
Oturumu
Потому что против нас третья звезда.
oturum açmak istiyorum ama.
Да, там один есть.
Çünkü çok tatlı.
Кемир, Эмир, your name is Kefir.
Aynen aynen.
Two man push, push, oh.
Ay. Kemir, Emir, senin ismin Kefir ne ya?
To push. Two to push.
Good кефир.
Kill him!
Evet, Good Kefir esprisi de geldi.
One, two.
İsmim Good Kefir'miş beyler.
Oy bela kill that one.
Кефир,
Good
Kefir ya, oha ya.
Oğlum kemir kefir diyorlar eminim artık.
Kanka kemir kefir var kanka, good kefir diyen var kanka.
Good job.
On the ground.
Kefiri biliyorlar mı lan?
Kefir
Kanka adam chatten Emir ismini değiştir yazıyor. Niye diyor? Çok tatlı ismim var diyor. Kemir kefir yazıyor.
Bu arada
Ya bence Türklerdir ya. Boş yapıyorlardır.
Блок это вот это вот эм, лунная ночь. А ты что задание?
Hayır.
От какого спонсора ты сделал? Типа,
Ya kefir Danone tadına benzer bir tadına sahip süt ürünü.
What you know about rolling down?
Wow, wow, wow. Bahadır ne yaptın anasını, fazla mı meme veya Ali abi izledin?
Unfaration, be patient.
Uf, bizim komünistler geliyor, tiplere bak.
Возьми!
Adamlar ya, komünist abi adamlar.
Ata, yazık ata, yazık yemin ederim, sil oyunu sil.
Hakikaten midalete göme adios.
Идиот! Дебил не убил!
Ata beş round veriyor.
Как так можно было?
Ой! Long, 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 connector, connector, go!
Ya!
Connector!
Ha hile falan herhalde, direkt dümdüz info veriyor.
Left! Connector, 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 right, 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 right. Nice, take V P, take V P, take V P, take V P.
Ya aşırı güçlü.
Take Oh, yeah.
Neyse Bahadır, Bahadır Brave'in main'i ismini unutma.
Кефир, кефир, go кефир.
Abi go kefir diyor adam bana ya.
You my кемир.
Ты знал то, что
Your name kemir diyor bir de.
Он всем каток
Beyler halk odun istiyor.
А я шесть выиграл, мне не получается.
Çıkın lan odun almaya ibneler.
Смотри, как ты отыграл там.
Bunların direkt ne dediklerini de anlamıyorum zaten.
Okey, thank you.
Yani kemir kefir esprisi döndürüyorlar.
Если ты новый только, а если нет, то нет.
Oy be.
Adam kefir var kirmi yazıyor.
Скинул, ВК скинул то, что самый дорогой выбивал.
Сейчас.
Nerede bu? Isıtıcı.
Oh,
Ты от второго это делал задание, да?
why me?
А?
Вроде бы.
Не слышал.
Вроде бы.
Devam.
Сколько там давали в общем монет?
Мне сто двадцать девять. Я, я еще не выполнил.
Bir el ata I K oynayacağız yemin ederim. Onda da I K yolla I K yolla.
Мне буквально осталось это.
Kefir yeah suck.
Nice. Окей. Вау. пятьдесят четыре монетки, там написано Have fun with the best online game. Там, короче, цифры семнадцать маленькими буквами сверху.
Left, left.
Left configuration.
А как называется?
Paper, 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 right.
Как называется?
Have fun with the best online game.
Çalışmayın mı yani, bu nasıl mantık?
Там, короче, какой-то этот ниндзя прыгает на динамите.
Ay, ata Allah, ata kriz geçiriyor herhalde ya.
Нашел?
Ata sadece yapıyor amına koyayım bu arada.
Dakika.
Time, time, time.
on saniyen kaldı kanka.
А я твои фрукты не нашел, скинь-ка скриншот, как он выглядит.
Sece sece yapacağım diye anasını da oyunu bir dakika bitti.
Sen bünye alışmıştır orospu çocuğu.
Time, time, time.
Evet öyle zaten.
А.
Bye bye.
Скинул.
Adios.
Evet senin de alışamadım ama.
No, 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 connector.
Beyler valla aşırı yüklemeyi kap.
Connector and one, two.
Ata.
Ah, you killed him.
Benim ben
Back, back.
Nice.
No.
Bizimkiler arkada bıçak yiyor, ata site'de dolaşıyor.
Easy.
Oğlum adama bakıyorum.
Komedi Tufan işte.
Adama bakıyorum, göremedim.
Espri panayırı mizah şöleni.
У меня нет такого, такого приложения, Вадим.
Abi bizimkiler arkada şaka maka bıçak yiyorlar adamlar ace at diye.
Там у всех разные.
Ata o sırada adamları base'de dolaşıyor.
Там есть
Efekti gidebilir mi?
Pompalıya bak. Abi bunlar ne ya bunlar abi?
Coconut.
Ha nelerle oynuyoruz yine ya? Sokacağım şunları zeka seviyesine ya.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Beklesin şu maçlarla şu adamları daha fazla görmeyeyim. Çok salaklar çünkü. Uğraşamam bunlarla.
Hayda.
Karşıdaki de bizim takım, ikisi de mi?
Вадим, когда будешь открывать за сто одну
Don't push.
Kaiser de zaten Nicholas'ın zeki versiyonuna benziyor.
монету, э, погнали Дискорде созвониться.
Arkada onu biliyorum. Sesim zaten net geliyor.
Oh, no, no, no.
İnternet, internetim kopmuştu belki.
Evet.
Kanka ben bu oyunun pompalından tükürürüm ama.
Kefir.
One middle.
Ya yemin ederim şu oyunda en mantıklı silahlar pompalar ya. otuz vuruyor ya. Dog'dan shift basarak adam falan gelemez şu an, adamlar iki kişi de değil. Donald nokta com geldi aklıma.
Aa. Kudurdum nokta com mu?
Hı hı.
Yok kanka Donald Trump. Yemin ederim içeride bir şey.
Öf, herkes de ağır hasta oluyor. Bu ne abi? Havalar soğuk ol diyem hasta olan, mal olan.
They too cost.
Ya araçlar.
Jeneratör patlayacak siz ısıtacağız diyor. Şerefsizler.
Ya jeneratörü patlarsa eğer kanka.
Oh, mon ami.
Direkt kanka ne yapıyorsun biliyor musun? Tek bir tane iş şerefsiz direkt kanka jeneratörünü
F F mi dedim?
Mon ami.
alıyorsun kanka, kabloları kesiyorsun aranızdaki.
Uf.
Bon appetit.
Sonra diyorsunuz takılın.
<laughs>
Abi Borderlands oynayalım abi ya.
İş yeri soğuk, tıbbi bakım eksikliği. Hangi iş yeri soğuk?
Они думают, что я на ноклипе прилетел.
Ne yapabilirim?
Прикольно.
Güneş mi yaratayım size?
Oh shit.
Oh shit.
Donate mi kefir please.
Oh shit. Wow.
<laughs> Oğlum şaka bak, kefir nereden çıktı ya? Şimdi bir.
Lan kefir muhabbet dönüyor chatte ya.
Abi kefiri nereden buldular kemirden ya?
Help.
Çok saçma.
Help me.
Abi
Ha kemiri kefire çevirdi adam.
Help me.
ha,
Please help me.
Ay böyle.
gülsem mi onu düşünüyorum bazen böyle.
One window.
Yani Emir yarrağımı kemir daha iyi bundan.
Короче, в той игре, которая дает пятьдесят четыре монеты, сделал одну треть. Короче, надо сто уровня пройти, я тридцать три прошел. Nice.
Serkan koç vermeye başladılar yine anlatacağım şimdi.
Take A W P, take A W P.
Этот скин
Neyse ben ekoyum zaten, roundu kaybetsek de umurumda olmaz. Hatta eko olduğum roundu kazansak daha iyi olur.
Don't peek.
Load pink demişler. Rosa'da da emin ederim dolaşıyor etrafta.
Emir şey hatırlıyor musun ya, bir tane çocuk vardı.
Ooo.
Oy böyle.
Aa, takımdaki herkes var arkası, smoke arkası headshot atıyor.
Amına koyacağım.
Oy bali.
Oy Emir senin girişini yap.
Bak. Seviyesi yüzde yüze ulaştığında jeneratör patlar ve oyun bitti.
Oy S S C vurmuş. M dörde geç, M dörde geç.
Yeah, long long.
Oy! Kefir.
Kefir, good kefir.
Haha, good kefir. Anladım, muhabbete bak, good, good job kefir.
Elias.
Yes, yes, yes.
Aynen, Jojo önermesi yapıyoruz ilk filmden. Güzel.
Bye kefir.
Bye bye.
Повысили, нет?
Drink kefir.
Evet, Tuksi'ye bak, bye bye diyor.
Erdogan, der cheatet auf jeden Fall. Ja, hier kommt einer bei mir. Hab ihn.
Maybe, yeah.
Der steht oben. Steht oben.
Bye bye.
Hab ihn.
Yapıyor evet. Of man. Bye bye. Oy oy oy. Yes yes. Bye bye.
Noch auf den Spinbot, ne?
Ich auch.
What the fuck? I got this man. Stop moving.
Echt jetzt, Franzi?
Yeah, they know me and they singing every word like they was at the karaoke, huh? 엉덩이 팡팡팡 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어딜 가도 당당당 등장은 짠짠짠 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡 Hello bitches.
Wir machen das jetzt auf, auf Global. Wie bei Wingman.
Wenn das so einfach ist.
Noch einer lang. Einer noch vor den Toiletten. Nee.
Oh,
yo.
Yeah.
Sehr nice.
Also der auf jeden Fall.
I'm cheater, I'm cheater, okay?
Ne?
What's going on? They're too close.
Bleib drinnen.
Bye bye. Yeah, watch me.
Only one.
Aber nicht mit
Nice.